Arkadaşlar herkese merhabalar. 29 Eylül 2024 Pazar öğleden sonra saatlerindeyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yine uzun süren bir videosuzluk dönemi geçirdik. Tabii araya yaz girdi, işte tatiller girdi, enflasyon düzeltmesi girdi. Umarım görüşmediğimiz dönem içerisinde hepiniz iyisinizdir. Önce sağlık olarak, daha sonra da maddi kazançlarınız olarak. Şimdi arkadaşlar bugün tabii yeni bir firma videosu, yeni bir hisse videosu yapacağız. Ondan önce tabii uzun vadeli temel stratejimiz ne anlam, ne aşamada, ne alemde, ondan da biraz bahsedelim. Böyle geniş bir videoyla sizlerle birlikte olalım istiyorum. İsterseniz vakit kaybetmeden neler yaptım ben bu dönemde şöyle bir ekrandan başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şu anlamda şu aşamada temel stratejim açık. Biliyorsunuz Udemy'de de videolarımız var. Bazı videoları, kısa vadeli stratejileri herkesin kolay kolay geliştiremeyeceği, tamamen tarafımızdan geliştiren stratejileri orada paylaşıyoruz. Temel analizde çok böyle bir durum yok ama ileride bu strateji de çok fazla kazandırırsa bunu da oraya atarım. YouTube'dan <laughs> kaldırırım. Ama tabii ki herkesin kendi stratejisi var. Temel analizde zaten çoğu şey belli yani arkadaşlar. Şimdi ne yaptım ben? Bunları trading'de bulabilirsiniz ama şöyle gösterelim. Yani başlangıç noktamız nasıl? Öyle bir başlayalım. Şimdi trading'in hisse takipçisi ekranı var bildiğiniz gibi. Burada karlılığa geldik. Karda net marjı azalan bir şekilde sıraladık. Burada gördüğünüz gibi yüzdeler var. İsterseniz %10'dan başlayın, isterseniz %15'ten başlayın, isterseniz %5'ten başlayın. Sektörlere göre net kar marjları fark eder. Yani değişir yani sektörden sektöre. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle geliyorum. Burada büyük ihtimalle zaten ben bu videoyu şeye koyarım. Udemy'ye <laughs> koyarım yani. Buradan kaldırırım. İzleyenler izlesin şimdilik. Şirket raporlarına geldik. Değil mi? Herhangi bir aracı kurumdan alabilirsiniz. Ben Burgan'dan bakıyorum. Mesela ne bu? Net Holding. Atıyorum şu an ortadan daldım. Geldim N harfine. Net Holding nerede burada? Şurada geldik. Burada çok fazla tabii raporlar falan var. Bunları birazdan zaten detaylı şirket videolarında bunlara giriyoruz.
Şimdi önce net kâra bakıyorum arkadaşlar. Neden net kâra bakıyorum? Temettü de oradan verilir, bedelsiz de oradan verilir, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla net kâr bizim için çok önemli bir şey. Yani uzun vadede sizin aslında bakmanız gereken şey net kâr yani. Yıllıklandırılmış net kâr marjına bakıyorum. Bakın kalabalık veriler arasında kaybolmayın. Son 6 dönem mi burası? Son 5 dönem. 3 aylık açıklamış. Normalde bunun 2024 6 aylık olması gerekir. Çok geç kalmış bu firma. Geldim nereden başlamış? 27.09'dan başlamış ama düşmüş, artmış, tekrar düşmüş. Bu benim için çok sağlıklı bir firma değil yani. Anlatabildim mi? Geldim. Bir tane daha bakalım. Mesela Orma diyelim. Ya da şurada beğendiğim şirketlerden bir tanesine bakalım. Coca-Cola ilk aklıma gelen. Daha önce videosunu da çektik zaten. Geldim C harfine. Coca-Cola zaten üstte yer alıyor. Geldik. İkinci sayfasına geçtik bu raporun. Net karına bakıyorum. Yıllıklandırılmış net kar marjına bakıyorum arkadaşlar. Yanlış yerlere bakmayın. 14, 14, 20, 19, 21 seviyesinde bir stabil değil mi arkadaşlar? Bakın artma, azalma çok, yani oturmuş. Bakın bu yıllıklandırılmış yani çeyreklere takılmayın. Net karı geçti mi? Geliyorum şirketin brüt karına. Yani yaptığın işten sen ne kadar kar ediyorsun abi? Sen çimento sektörüsündür de çimentodan zarar edersin, gidip dolar alırsın, dolardan kar edersin. O benim için bir şey ifade etmez. Sen Türk Hava Yollarısındır, Pegasus'sundur. Esas faaliyetinden zarar ediyorsundur, gidip başka yerden kapatıyorsundur. Gerçi olmaz bu havacılık sektöründe ama ne demek istediğim aşağı yukarı anladınız. Ben brüt kâra da bakacağım. Birinci olarak net kar, ikinci olarak brüt kar, üçüncü olarak da nakit akışına bakacağız arkadaşlar. Şimdi geliyor zaten. Yıllıklandırılmış brüt kârına baktım. Bakın 31, 32, 32 yine oturmuş, hatta artarak giden. Bunu da geçti. Geliyorum işletme faaliyetlerinden net kar, nakit akışına geliyorum. Yani sen çok güzel karlısın ama arkadaş bunu keşe çevirebiliyor musun? Kasanda paran var mı? Bunu keşe çeviremiyorsan benim için hiçbir şey ifade etmez. Ne mal alabilirsin, ne hizmet üretebilirsin, ne personel istihdam edebilirsin, hiçbir şey yapamazsın. Geldim nakit akışına. Önce işletme faaliyetlerine bakın. 7, 11, 12, 15, 19. Harika. Bu da güzel. Zaten ondan sonra da geliyorum. En son grafiğine bakıyorum. Yani temelden geçti kağıt ama piyasa ne diyor? Temelsiz teknik olmaz, tekniksiz temel olmaz arkadaşlar. Geldik Coca-Cola'nın bir de grafiğine bakıyoruz. Uzun vadeli indikatörümüz olan PMAX'e bakıyoruz. Hiçbir indikatör çok uzun vadede çalışmaz. Aslına bakarsanız en baba indikatör 6 ay civarı çalışır. Ama geldim ben. Bakın ne kadar temiz gelmiş. Hiçbir alsat vermemiş. Normalde başka kağıtlarda burada deli gibi sinyaller var.
Bu enteresan bir şekilde sat noktasına geçti ama bakın gördüğünüz gibi 2022 Ekim'den nereye kadar yükselmiş? Bu 2024 Ağustos'una kadar yaklaşık 2 yıllık bir yükseliş gösteren bir kağıt. Bu tekrar buradan devam eder çünkü kağıdın temeli sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları tabii üst üste üst üste getirdim. Bir tane Excel tablosu yaptım her zamanki gibi. Önce net marj, sonra brüt marj, faaliyetten nakit akışı, Pmax'i nasıl ve Pmax artıda mı ekside mi? Şuna hemen bir filtremi atıyorum arkadaşlar. Net kar 15 ve üzeri almışım deminki tablodan. Şunları bir artı yapalım. Buradan geçenler. Netten geçtiler. Brütten de kaçı geçmiş bunların. Geldim bunu da artı yaptım. Çok güzel. Faaliyet nakit akışı da olumlu olanlar. Hangisileri bunların? Bakın 3 tane kağıt kaldı. Coca-Cola Pmax'i tertemiz demişiz. Çok şey bir görüntü. Pürüzsüz bir görüntü var burada. TAV Havalimanları ve Gürsel Taşımacılık arkadaşlar. Ben bugün bu kağıda video çekeceğim. Bu kağıda daha önce de video çekmiştik. Ben hatırlıyorum. Çok enteresan bir kağıt. Yani kimsenin, belki çoğu kişinin bilmediği bir sektör ve firma. Ama neler neler olmuş. Şimdi hep beraber bakalım. İçeceklerimizi aldıysak devam edelim arkadaşlar. Önce sektörle kıyaslamalı, daha sonra şirketin kendi yatırımcı ilişkilerinden, daha sonra da ne yapıyorduk arkadaşlar? Hub'dan şirket haberlerine bakarak videolarımızı, şirket videolarımızı bu şekilde çekiyorduk. Uzun vadeli temel analiz videolarımızı. Şimdi adettendir. Önce kağıdın bir neyine baktık? Grafiğine baktık. Yani nispeten yeni halka arzlardan. Ne zaman halka arz olmuş kağıdımız? 21 Mart 2022 civarında halka arz olmuş ve sadece 3 defa sinyal vermiş gördüğünüz üzere arkadaşlar ve al noktasında bakın. Uzun vadeli indikatöründe al noktasında bir kağıt. Şurada bir düzeltmesi var kağıdın şu seviyede. Yine bir düzeltme şeyi var. Teknikle çok yakından ilgilenen arkadaşlar bunu fark edecektir. Buradan da sanki böyle sıçrayıp gidecekmiş gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Hemen kağıdın detaylı sektörle kıyaslamalı bir analizine bakalım arkadaşlar. Gürsel Taşımacılık. Önce bizim klasik baktığımız yere bakalım. Daha sonra diğer şeylere geçelim isterseniz. Bakın net kar marjı, yıllıklandırılmış net kar marjına bakıyorum. 12, 12 level'ından 24, 26, 25. Bakın şurada bir oturma. Yani artarak gitmesi çok önemli. Şirketin kendi yaptığı işten olan brüt kar marjı yıllıklandırılmış. Bakıyorum 20, 20, 25, 29, 29. Oturmuş. Burası da oturmuş. Geliyorum nakit akışına. Bu arada bir parantez. Şunların 5 dönem boyunca aynı seviyede olması Coca-Cola gibi çok daha tercih edilir ama mesela şunun düşmemesi şurada değil mi? 24, 26, 28 olsa harika olur ama Bakacağız, göreceğiz. Nakit akışına bakıyorum. 172, 277 bakın artan bir trend var burada. Serbest nakit akışı biraz bir düzeltme yapmış ama işletme faaliyetlerinden karşılıyor. İlk sayfamıza gelelim raporumuzun. Bakalım raporun ilk sayfası bize neler söylüyor. Hemen endeksle bir kıyaslamaya gittiğimiz zaman bakın uzun dönemdir, yani Nisan'dan beri endeksin oldukça üzerinde, endeksimiz tabii BIST 100 endeksi burada. Oldukça üzerinde seyreden bir kağıt görüntüsü var burada. 13.678 piyasa değeri ile giden bir kağıdımız. Ortaklık yapısına baktığımız zaman arkadaşlar 31.37 Levent Birant, %31 İsmail Bülent Birant ve diğer dediği halka açık kısmı olan %22'lik bir bölüm var arkadaşlar. Burada turizm sektöründeki şirketlerle kıyasladığımız zaman şirket nerede bakıyoruz sektör ortalamasının piyasa değeri bölü defter değerim sektör ortalamasının birazcık üzerinde. Fiyat kazanç oranı sektörün altında, firma değeri de sektörün biraz üzerinde. Daha doğrusu şöyle baktığımız zaman iki tane çarpandan bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz durumda. Gerçi 4 şirket çok fazla belirleyici olmaz. Bunun 6, 7, 8 şirket olması tercih edilir genelde. Zaten marjlarıma baktım demin arkadaşlar. Kağıdın marjlarına baktım. Burada da karşılaştırmalı FAVÖK verisi var. Biz net karla brüt kâra bakmıştık. Üçüncü sayfaya bakalım. Bakalım üçüncü sayfada neler var. Üçüncü sayfada pek bir şey yok. Hemen şirketin yatırımcı ilişkilerine gidelim. Burada faaliyet raporu ve yatırımcı sunumları arayalım. İlişkileri diyelim. Şöyle çıkması lazım. Gürsel. Gürsel Turizm. Evet, şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada biz yatırımcı sunumları arıyoruz. Yoksa da faaliyet raporu arıyoruz. Bize geleceğe yönelik ne vermesini bekliyoruz arkadaşlar? Bilgiler vermesini bekliyoruz. Bu arada bir de bizim sektör analizimiz var. Onu unuttum. Tabii uzun süre video çekmeyince bunlar gidiyor. Bu JCR ve JCR'ın özellikle bir sektörel raporlarını ben size tavsiye ederim. En son çok güncel bir şey var burada. Tabii burada turizm sektörü var mıdır yok mudur? Hani hizmet sektörü altında incelenmesi bizim için çok fazla bir şey ifade etmez. Evet, burada turizm çok fazla varmış. %52. sayfada ama tabii turizm Bu taşımacılık sektörü olduğu için turizm de çok fazla burada şey olmaz. Yani birebir uyuşan bir sektör aslında burada çok fazla yok diyebiliriz arkadaşlar. Bir de İş Bankası'ndan bakalım. İş Bankası'nda sektör raporları var. Bakalım çıkacak mı? En son olan rapora bakalım. 2024'ün ikinci yarısında. Yani tam bir taşımacılık sektörü tabii, hani ne hizmet sektörüne girer ne turizme girer. Tam ben sadece burada fikir vermesi açısından size bu raporları gösteriyorum. Burada diğer elinizdeki kağıtlarla alakalı sektörel analiz yapabileceğiniz bölümler var. Bunları bu firma için çok fazla faydalanamayacağız. Kapatalım arkadaşlar. Evet, şirketin kendi yatırımcı ilişkilerindeydik. Şimdi yatırımcı sunumu var mı? Evet, şurada bir başlık var. Neden istiyoruz? Çünkü yatırımcı sunumları geleceğe yönelik oluyor bildiğiniz gibi. Faaliyet raporları geçmişe ve şimdiki zamana yönelik oluyor. 2023'ün sadece birinci çeyreğinde bir yatırımcı sunumu var arkadaşlar. Çok fazla bir güncel yatırımcı sunumu yok açıkçası. Yaklaşık da bir yıldan fazla olmuş. Dolayısıyla çok fazla bize fikir vereceğini ben düşünmüyorum. Ama diğer şirketlerde bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz faaliyet raporuna bakalım. İkinci çeyrek faaliyet raporumuz var. Buradan hemen şirketin faaliyet raporundan devam edelim arkadaşlar. Ben bu şirkete daha önce de video çekmiştim ama ne zaman çektiğimi şu an hatırlayamadım açıkçası. Enteresan bir şirketti o zaman da. Şimdi mesela gelecekle alakalı bana bilgi veriyor mu vermiyor mu? Bir doküman nereden bakabilirim? Hangi yıldayım? 2024'teyim. Burada Ctrl F yapıyorum. 2025 yazarım. 2025 ile alakalı bir şey veriyor mu bana? Vermiyor. 2024 ile alakalı da kapanmış dönemden bilgiler verecek. Dolayısıyla hızlı hızlı geçebileceğimiz bir rapor açıkçası. Şirketin burada tarihçesi var. Otobüs taşımacılığı yapan bir şirket arkadaşlar. Geliyoruz. <clears throat> Ortaklık yapısına bakıyoruz. Her zaman söylüyoruz, bu kişileri araştırın. LinkedIn gibi platformlara bakabilirsiniz. O kişilerin geçmiş başarıları nedir ve şirkete ne gibi katkıda bulunabilirler? Tabii ki burada bir organizasyon şeması var arkadaşlar. Burada da tabii yönetim ve daha doğrusu komitelerin bağımsızlığı ve etkin çalışabilmesi önemli olur. Bağımsız üyeler var. Bakın. Taşıt tatil plaka ortaklılardan başlamış. Çok fazla karşılaştığımız bir sektör değil tabii. Yani imalat değil, inşaat değil, değişik bir sektör.
Bağlı ortaklıkları çok fazla var. İştirakleri çok fazla var. Vizyon, misyon bilgileri var arkadaşlar. Bakın burada rüşvet, yolsuzlukla mücadele, yani şimdi tabii çok nakit ağırlıklı bir sektör olduğu için iç denetim ve bu rüşvet mücadele politikalarını açıklamış. Bu da tabii önemli bir şey yani. Şirketin yarattığı nakdin ziya olmaması, kayıp olmaması için önemli şeyler bunlar. Standartları almış. ISO standartları var arkadaşlar. Politikalardan bahsetmiş ama tabii biz ne arıyoruz? Yapacağı yatırımlardan bize bahsetmesini bekliyoruz arkadaşlar açıkçası. Tabii sürdürülebilirlik politikası var. Biliyorsunuz araçların üretmiş olduğu benzin, gaz, bunlar tabii hep gündeme gelecek. Doğa dostu olması beklenecek bunların hepsinin ileriki yıllarda. Sadece fabrikaların değil, taşımacılık sektörünün de bütün araçların doğa dostu olması, çevre dostu olması beklenecek arkadaşlar. Bağış, yardım politikaları var. Ve daha sonra finansal tablolar var. Zaten bunları biz marj analizini yaptık. Çok fazla bir gelecekten haber veren bir firma değil arkadaşlar. Şöyle politika komitelere zaten baktık faaliyet raporunda da arkadaşlar. Şirket haberlerine gidelim. Şirket haberlerinden ne gibi gelişmeler var? Son 3 aya bir bakalım. Son 6 aya bakalım. Bu videomuz birazcık stratejimizi anlatan bir video olmuş olsun arkadaşlar. Çok detay şirket analizi yapamadık ama siz stratejinin ana damarlarını aldınız. Ben net kar üzerine brüt kar ve nakit akışla gidiyorum şu anda. Bu uzun vadeli temel stratejide. Tabii ki bunu da grafikle destekleyeceğiz. Her zaman piyasa ne diyor ona da bakacağız. Şöyle özel durum açıklamaları yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz şirket haberlerinde. Yunanistan'ın Selanik şehrindeki ihaleye katılım diye bir haber var arkadaşlar. 23 Eylül tarihi, çok yeni bir haber. Selanik Toplu Taşıma Projeleri Kurumu tarafından düzenlenen ihaleye katılması. Tabii burada ihalenin tutarı nedir? Ne kadar bir buradan şey gelecek, tutar gelecek, ciroya etkisi ve karlılığa ne olacak? Bunu da vermesi lazım. Aksaray ilinde plaka kiralanması. Bakın ne kadar enteresan <laughs> haberler var sektör itibariyle. Aksaray ilindeki faaliyetlerimizin icrasında 30 adet servis aracı plakası 10 yıl süreyle şirketimiz tarafından kiralanmıştır. Plakaların 10 yıllık kiralama bedeli 27 milyon 30 bin TL peşin olarak ödenecektir demiş arkadaşlar.
Fortune 500 Türkiye listesi demiş. Türkiye'nin ilk büyük 500 şirketi arasına girmiştir. 2023 verilerine göre 420. sırada yer almıştır diye bir haber var arkadaşlar. Güzel. Genel kurul tescilinin tamamlanması, bağımsız denetçi, kar dağıtım teklif kararı arkadaşlar. Kar dağıtım ve temettü politikası çok önemli biliyorsunuz. Şimdi temettü hisseleri sayfamız var bizim ama çok fazla bakmaya gerek yok. Yeni bir halka arz olduğu için yeni halka arz olan kağıtlar çok fazla temettü kağıtları olmaz, değil mi? Yaklaşık bir 4-5 yıl sonra temettü kağıdı haline gelir. O sayfaya bakmıyoruz ama siz bakabilirsiniz. Temettühisseleri.com. Diğer videolarda bakıyoruz. Bakın nakit kar payı 2 taksitte ödenecektir demiş. Burada kar payı ödeme şeylerini vermiş. Gayet güzel bir şekilde. Şeyleri birinci taksit Haziran'da ödenmiş olsa gerek. İkinci taksitte Ekim ayı içerisinde önümüzdeki ay ödenecektir diye burada vermiş. Gayet güzel bir durum. Gibi haberler var arkadaşlar. Çok enteresan bir kağıt. Gelecekte değişik yönlere gidebilecek, değişik hakkından konuşturabilecek bir kağıt arkadaşlar. Ama bu videomuz genelde stratejiyi anlatma ağırlıklı oldu. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı ama her şeyden daha önemlisi sağlıklı günlerimiz olsun. Önümüz kış malum. Umarız tekrar yeni yeni varyantlarla karşılaşmayız. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.